Aa, bismillah. Ne oluyor ya?
Ne oluyor? Ben de onun için uyandırdım seni güzelim. Nerede kız benim abdest suyum?
Şey,
Ne?
ge- gece çamaşır geç bitti.
Hadi bırak şimdi mazeret sıralamayı bana. Kalk ısıt suyumu. Senin yüzünden namaz kazaya kaldı. Hadi kız.
Tamam.
Abla,
Heh.
ben bu Sevda'nın bakışlarını hiç beğenmiyorum. İstersen bir tenhada sıkıştırıvereyim ha?
Bulaşma deliye. Üstümüze sıçratma şirreti. Hadi.
Ay ya. Kız ah ne yaptı? Konuştu mu Hatice ablayla ha? Görüyor muyuz Sevda karısının defterini?
Nerede? Bulaşmayın dedi Hatice abla. Ya bize gelince aslı aslı kesik kesik, Sevda karısına gelince kuyruğu sıkıştırıveriyor hemen.
Kız öyle de bebe. Vallahi bak o gün seni de bacağını böyle sonuna kadar iteleseydi çatalla görürdük gününü. Kız öyle böyle değil. Böyle taktı köküne kadar iteledi be.
Ama ne korktum.
E kork tabii ya. O gün senin mahkemen vardı sen görmedin. Kız karı delirdi. Kız bildiğin delirdi. Vallahi bir atladı Hatice ablanın boynu da. Yani biz orada koşup yetişmesek Tahtalı köyü boyluyordu Hatice kadın. Ah, ondan kendine diyorsa o.
Neyse hadi gel.
İyi bak kız.
Hadi gelin kızlar. Hadi gene iyisin. İnsanlık tarafıma rastladım bugün. Geç otur ye iki üç lokma bir şey.
Sağ olasın.
Hop. Abla ya destursuz senin yumurtana dalıyor. Kızım devletin verdiği peynir zeytin. Gerisini istiyorsan kantinden alacaksın. Ona da para lazım.
Aldınız ya bütün paramı.
Ya.
Ana. Ana. Duydun Hatice abla. Resmen düpedüz bana hırhız dedi. Terbiyesiz.
Kim aldı kız bunun parasını?
Ben bilmem tövbe. Almadım vallahi.
Siz aldınız ya.
Bana bak, sen k***ından uydurup bir de iftira mı atıyorsun ha? Anlaşıldı, sana iyi davranmaya gelmeyecek. Kalk hadi kalk. Hadi kalk.
İtiraz etme.
Baba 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 baba. Bir de tavır yapıyor k***ımın kenarı. Sen şimdi akşama kadar aç gez de gör bakalım tavır yapmak neymiş. Ver kız şuradan biraz ekmek.
Boş ver abla be. Kız fişte reçelini kim getirdi?
Ne fişnesi be?
Ne abla piş fişte soruyor be.
Fişne değil, vişne, vişne.
İşte işte be abla be. Abat Hatice abla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.